İçeriye girer girmez izledim pozisyonları. Çok üzüldüm. Hem Rize'nin aleyhine yaptığım hatalar için, hem Kasımpaşa'nın aleyhine yaptığım hatalar için. Şu an çok üzgünüm. Kendimle ilgili kısa sürede bir karar vermem gerektiğini de düşünüyorum.
Yok hocam, o kadar değil.
Bugün, bugün yani
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Herkes hata yapıyor. Herkes hata yapıyor hocam. Biz çok hatalar gördük. Oluyor.
soyunma odasına girer girmez izledim pozisyonları. İki taraftan da özür diliyorum. Yapmamam gereken bir şeyi, bir hakemin yapmaması gereken bir şey yaptığımın çok net farkındayım.
Hocam bizim bizim sizin gibi hakemlere ihtiyacımız var. Yalnız biraz hepimizin daha dikkatli olması gibi. Biz de hata yapıyoruz. Siz de hata yapıyorsunuz. Herkes hata yapıyor. Onları canını sıkma. Olsun, problem.
İnanın sizin o soyunma odasına girdiğiniz andaki ruh haliniz anlatamıyorum yani o anki hissettiklerimi, duygularımı. Ona rağmen saygıda kusur etmediniz. Ona rağmen tebrik ettiniz. Ben her iki takıma da teşekkür ediyorum. Belki kariyerimin sonuna doğru geliyorum ama her iki takımdan da özür diliyorum.
Hocam yok, öyle yapmayın. Bence daha bizim sizlere çok ihtiyacımız var. Hem kişi olarak hem hakem olarak. Tabii ki hepimiz hata yapıyoruz. Herkes birbirini suçlu ediyor ama bunları kafanıza takmayın. Sizin buraya gelip bunu söylemeniz bir de en büyük yürekliliktir. Hiç canınızı sıkmayın hocam.